Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız biliyor musunuz? Uzay simülatörü oynayacağız. Ben bunu daha önceden oynamıştım. Bayağı severek oynamıştım. Çünkü çok güzel bir oyun.
Burak ben niye hareket edemiyorum?
Oyun yüklenmediği için.
Allah'ım ya.
Arkadaşlar bakın.
Ha.
Şimdi <coughs> oyunun mantığını söyleyeyim mi size? Söylüyorum. Oyunun mantığı şöyle arkadaşlar. Şimdi gezegenlere gidiyorsunuz, tamam mı, uzay gemisiyle. Oradan işte şey yapıyorsunuz veya oyuna ilk katıldığınızda şöyle uzay gemisi olan yerden fotoğraf çekiyorsunuz. Yani, ama oyunun ana mantığı şöyle arkadaşlar. İşte gezegenlere gidiyorsunuz ama gaz devlerine gitmeyin, yoksa tırt oluyorsunuz. Ölüyorsunuz yani. Normal işte gezegenlere gittiğimizde işte şey oluyor. Oralarda taş topluyoruz bu kazmayla. Sonra buraya gidiyoruz, onları satıyoruz, kendimizi geliştiriyoruz. Böyle böyle. Ben o gruba katıldığım için bundan çağırabiliyorum. Kalkıyoruz buraya, hazır mısın?
Evet.
Oyuna başlıyoruz arkadaşlar şimdi.
Allah.
Hadi hadi. Otur otur otur.
Oturmuyor. Otur. Tamam. Başlattığım anda. Hoppa. Oğlum neden dönüyoruz?
Ay. Ben kontrol edebiliyorum çünkü. Böyle bir oyun arkadaşlar.
Aya mı gitsek?
Ay'a gitmeyelim. Nereye gidelim biliyor musun?
Allah, dünyadan çıktık.
Hız gücü. Ben bunun hızını bayağı geliştirdim. 18'de gidiyor. 8'de gidiyor normal araçlar. Çok yavaş. Mesela ilk önce gidelim. Şu Hubble'a gidelim.
Bana aya git. Aya git diyor oyun.
Ay'a mı gidiyor?
Evet.
Tamam, Ay'a gidiyoruz.
Normalde nereye gidecektik?
Şu halyalı yeri, halyalı diye bir şey var ya. Orada bilmiyorum. Meteor gibi bir şey. Ve oha lan, adam Venüs'te.
Google mu?
Hayır, Ay'a gidiyoruz ya. Bak birisi uzay aracı bu. Normal ücretsiz verilen uzay aracı altımızdaki arkadaşlar, o çok yavaş gidiyor.
<laughs> Yalnız çok iyi gözüküyor bilgisayarda bak.
Ne? Ha bu arada arkadaşlar yeni Manface karakteri yaptım. Nerede lan? Ay ay ay. Ha.
Aşağıda oğlum. Aşağıda.
Oğlum görmüyorum ki.
Gireceğiz şimdi. Tostlama gireceğiz. Toslayacağız. Evet, giriş yaptık.
Ha girdik.
Ben kaçıyorum abi.
Oyuna güncellemeler getirmişler. Lan.
Bas.
Yanlışlıkla kalkmaya bastım. İn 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 in. Oğlum insene ya. Ne yapıyorsun kardeşim, ne yapıyorsun?
Geldim. İndir.
Ay bu ne be? Kaldırma roketi.
Karış.
Tamam mısın Buğra? Bir tane ay taşı toplaman lazım.
Ulan indir lan kafanı. İndir. <laughs> Oyuna yeni başladım. Aha aldım. Ay kayası.
Gel otur. Hızlı ol ama. Aldın değil mi? Tamam de gel. Gel şimdi seni dünyaya götüreceğim ben.
Hadi gidelim. Ne oluyor? Yakıyorsun oğlum. <laughs> Ters gitsek ne olur?
Ters gidebiliriz.
Yavaş mı gidiyoruz?
Evet.
Tamam hızlı gidelim. Çok yavaşız.
Artık hızlıyız.
Diyor.
Maksimum hız bu bura.
Sana bir şey soracağım.
Sor.
Sen gruba mı katıldın?
Evet.
Dur
Gruba katılınca bunu veriyor.
ben de katılacağım.
Ama ben bunun hızını şey yaptım. Upgrade dedim. O yüzden 18'e gidiyor. Yoksa bu normal hızı 12, 14 falan.
Neyse ben yine de oyunun grubuna katılayım telefonu.
Bu ne la? Oha. Skinler gelmiş. Ama almayacağım çünkü ne gerek var. Ay arkadaşlar size şey demeyi unuttum bu oyunla alakalı. Eğer uçarken meteoritlere falan takılırsanız canınız gidiyor. Bakın şurada söylüyor zaten. Onarmanız için kendinizi şey yapmanız lazım. Ya Robux verip kendinize getireceksiniz ya da şey yapacaksınız.
Tamam ben gruba katıldım telefonu.
Bu dünyaya geri gelip onarım diyeceğiz bak. Şöyle oldu. Şimdi şey dükkana git.
Bak çağırabiliyorum, bak çağırayım mı?
Açar. Tamam. Bura şu <coughs> arkana bak.
Bu ne lan?
Ne oldu?
Bu ne?
Bakayım. He o Robux'lu, o Robux'lu.
Ben
Bak geleceksin. Şurada bir tane adam var. Ona satacağım şimdi onu.
karışmıyor.
Aa, günlük ödül varmış alayım. Beleş.
Günlük ödül mü varmış lan?
Evet bak burada. Bak. Burada.
Dur ya. Her neyse.
Adam bir para verdi bana.
Evet. Gel buraya, Mars'a gidelim. Yok, Mars çok uzakta.
Ya gidelim gidelim. Videoyu durdurursun en fazla.
Tamam. Arkadaşlar vazgeçtik. Size şimdi o fotoğraf şeyini göstereceğim.
Hoppa birader sen hayırdır?
Şimdi yaklaştık ya.
Bak dönüyorum.
Hızımızı kesiyoruz arkadaşlar.
Bak döne döne geliyorum.
Şöyle gidiyoruz.
Döne döne gidiyorum. Watcha.
Dur, daha çok yakınlaştırayım şöyle.
12 hızla gidiyorum şu anda.
Tamam.
Ne yapayım? Çarpayım mı buna?
Çarpmayacaksın, hayır. Bak dur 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 dur. Tamam mı? Şimdi şuna tıklayacağız. Sonra ona gideceksin. Fotoğraf çekeceksin. Benim yaptığım gibi.
Ben
Teleskobu kullan.
neden dönüyorum ha?
Bakın arkadaşlar. Şöyle. Mesela atıyorum bir tane rastgele bir tane gezegenin fotoğrafını çekecek.
Bırak ben gidemiyorum.
Jüpiter. Mesela ben Jüpiter'i çekmek istemiyorum bu. Gideyim güneşi çekeyim ama güneş çekilmiyor. O zaman gidiyoruz arkadaşlar.
Bırak çarpacağım, toslayacağım.
Nasıl? Toslama, kapat kapat. Heh.
Aa! Aa!
Mars'ı çekeceğiz.
Islak değil miydi o? Kurumuş mu?
Tamam. Ben gidiyorum ha.
Devam ediyoruz da. Arkadaşlar ben gidiyorum.
Bırak ben deniyorum.
Ben harbiden gidiyorum ben şu an.
Hadi, hadi.
İpi gerginleştir.
Al.
Ah.
Teleskop kullan.
Teleskobu kullanacağım. Rastgele bir tane gezegenin fotoğrafını çekmen lazım o kadar. Basit.
Dünyayı çekeceğim.
Tamam, uzay aracıma gittim. Şimdi şöyle ok gösteriyor zaten arkadaşlar.
Nasıl çekeyim? Al çek.
Çekeceksin işte. Dünyayı çekmeyeceksin. Başka gezegenleri çekeceksin.
Dön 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 dön.
Daha fazla hızlı gidemiyorum. Tamam.
Senin olduğun yere yani, değil mi?
Evet.
Geliyorum.
Detach. Şimdi arkadaşlar buradan gideceğiz şuraya. Tabi şu ipi keserseniz biraz şey oluyor.
Hı.
Zor oluyor.
Hı.
Yani şey dikkatli olmanız lazım. Şimdi buradan gideceksiniz arkadaşlar.
Uzaydan gidiyoruz. Vay.
Kontroller bayağı zor. Burada bir tane kız var, ona vereceksiniz o fotoğrafı.
Yok.
Ne oluyor ya? Dönüyor. Uy. Yüzüyorum ben. Ama bir türlü şey yapamıyorum ki. Heh. Tamam. Şimdi bu kıza vereceğiz. Emma. Verdik. Bir para verdi bana, yaşasın.
Nereden geliyor? Bir dakika, bir dakika. Hayır, hayır, hayır.
Biraz burada gezineceğim.
Gemi gidiyor hala. Gemi gidiyor hala.
Ben Face'im.
Bırak ben kaldım böyle.
Evet, aferin. Ne yapacaksın şimdi orada sen? Reset çek, reset çek.
Hayır, çekmeyeceğim. Vay.
Space'e bas, space'e basarsan ilerliyorsun.
Tabii efendim. Gidemiyorum ki.
Çok fazla, bayağı fazla basman lazım.
Aa gidiyor. Aa gidiyor.
Dedim ben. Her neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Bırak, bekle.